Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere çift kişilik bir çocuk salıncağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle kullanacağımız malzemeler şu şekilde. Üzerlerine yazdım ben. Kayın ve gölgelik ağacı kullandım bu salıncakta. 4 tane açıl kesilmiş böyle parçamız var. Buradan halat geçtik. Halat için delik açtık. Uzunluğu yaklaşık 27 santim. Burada 25 derecelik bir kesim var. Yukarıda da bir radyüs var. Göz kararı yapılmış bir şey. Bundan 4 tane. 4 tane toplam bunlar. İkisi sağ, ikisi sol olacak şekilde. Uzunluğu 34,5, kalınlık 2 santim, genişlik 4,5 santim civarı yaklaşık. Burada 2 santim genişliğinde uzunluğu da yaklaşık 6 santim olan bir oyuntu yaptık. Buraya tahta gelecek, birazdan göreceksiniz. Bu şekilde şuradan da halat yeri var. İki tane de bunun simetrik olanı var. 6 tane olan 35 santimetrelik tahtaları bu şekilde döşüyoruz. 1,5 santimetre boşluk bırakıyorum. 27 santimetre olacak bu üç tahtanın uzunluğu. Mükemmel. Güzel güzel gitmiyordu ama bunlar.
Hı? Gidelim. İşte böyle. Yani hayatım tek diyoruz da. Şimdi şunları kısa kesmeliyim. Ay.
Olsun olmaz ki.
Halat ucunu buradan geçirdik ilk önce.
Buradan geçirdik. Sonra buradan geçiriyoruz. Devam edip buradan geçiriyoruz. Sonra da buradan yukarıya alıyoruz. Sonra da bu şekilde.
Halat bağlantısı bu şekilde. Şimdi bunu ağaca bağlayıp bir deneyeceğiz. Ondan sonra halatı söküp tekrardan vernikleyeceğiz. Şimdi bağlamaya gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Salıncağımızı ağaca bağladık. Bu şekilde görünüyor bağlayınca. Halatları söktük. Şimdi verniğini yapıyoruz. Vernik işlemi bittikten sonra tekrar halatlarını bağlayıp ağaca asacağız. Bu şekilde. Bu arada şu an boyadığımız, yani verniklediğimiz yer farklı bir ağaç. Oturacak kısımları kayın ağacı. Diğeri bizim gölgelik dediğimiz bir ağaç. Onun da rengi biraz daha beyaz. Şimdi vernikten sonra da daha da güzel görünecek. Evet, vernik kurudu. Bir gün sonra bu şekilde görünüyor salıncağımız. Vernik kuruduktan sonra da ağaçların desenleri ve renkleri iyice ortaya çıkmış. Şimdi halatı da bağlayıp o şekilde de bir video çekeceğim. Ondan sonra da küçük bir sallanma videosu çekip videoyu bitireceğim. Evet, halatlarla da bu şekilde de görünüyor salıncağımız. İki tane 10 yaşına kadar çocuk sallanabilir. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Gel buraya çok tatlı.